Herkese merhaba arkadaşlar. pes Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tane konuğum var. Klasizm kanalından Abdülkadir ve pes yani kanalından Yasin. Ee, hatırlıyorsanız daha önceki videoda Klasizm'den kardeşim Abdülkadir Salah'ı sildirememişti bana. Bugün meydan okuyorum. Ortada bir iddia, şöyle bir iddia var. Onlar ikisi tek takımda beni yenmeye çalışacaklar. Ben yenilirsem Muhammed Salah'ı sileceğim. Eğer onlar e, yenilirse hiçbir şey yapmayacaklar. Yani çünkü ben zaten kazanacağım için onlara böyle bir şart koşmuyorum. Ve ama ben yenilirsem Salah'ı sileceğim. İşte meydan okuma budur. Meydan okumamı kabul ediyor musunuz? Bu arada bağlantı kesilmiş arkadaşlar.
Yani konuşmak bile istemiyorum.
Ben tek oynayacağım galiba. Yani bence kab...
Ciddi misin?
Nasıl? Evet, ciddiyim. Bunu yapacağım yani.
Gerçekten şaka yapmıyorsun değil mi? Yani Salah'ı siliyorsun ve bizden bir şey istemiyorsun.
Evet, evet, Salah'ı sileceğim. Siz hiçbir şey yapmayın yenersem.
Yani biz de sana avaraj verelim diye düşünüyorduk ama.
Yo, hiç gerek yok. Ama yine yine biz hani on on beş dakika sonra konuşuruz yine. <laughs> Maç bir şey olsun da.
Serdar dikkat ettiysen hiç konuşmadım. O salağı sana bu sefer sildiriyorum. Hayırlı olsun.
Vallahi ben kendime güveniyorum. Real Madrid'e de güveniyorum.
Haydi o zaman.
Ama kötü başladık galiba. O Salah da zaten ortalık e, oyuncusu oldu diyeyim. Bir silemedik gitti.
<laughs>
Sen kurtulmaya çalışıyorsun adamdan ilginç bir şekilde.
Aa, neden?
Değil mi? Bir de Salah yani.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Bu arada yani Ronaldo çıksa o kadar sevinmezdim. O kadar da seviyorum ki adamı. Gareth Bale nasıl bir pas o ya?
Çok net belli.
Ya keşke şey alsaydık biz. E, Liverpool'u alsaydık. Salah'la buna gol atsaydık böyle.
Aa değil mi? Salah Salah sildirseydi keşke.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Siz bayağı kazanacağım falan diye düşünüyorsunuz. Helal olsun. Tabii hakemleri ayarlamışsınız.
Ne olmuş pozisyona bakar mısın? Adam yatmış orada sanki uzanmış. Vallahi ben yine yoğun hislerimle hissettiğim skoru söyleyeyim. üç bir kazanacağız diye düşünüyorum.
Hayır, siz kazanacağınız bir de iki fark mı olacak diye düşünüyorsun.
Aynen.
Peki.
Ben farkında falan değilim ya.
Abdülkadir konuyu biliyorsun diyeceğim ama biliyor musun?
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Vallahi biliyormuş galiba, iyi yere kesti.
Yok kesen e, Yasin abiydi ya.
Aa, adam eski kesicilerden kim kaldı?
Çok iyi.
Ben iyi defans yaparım hacı. Problem yok. Offside yalnız o.
Ah Rakitic, ah ah ah.
Offside yoktu da.
Bu arada Rakitic hakikaten çok geberik bir oyuncu ya.
İşe yaramıyor aynen.
Yani bir bakıyorsun maçın kilit adamı, bir bakıyorsun Fasafiso.
Oo.
Wow. Ter Stegen. İyi bir refleksi.
Çok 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 motiveyim şu anda. Yani bildiğiniz gibi değil.
Ciddiyim, ben de öyleyim şu anda.
Casemiro sende. Casemiro sende.
Yok artık. Hemen yukarısı bomboş o top. Çok iyi. Ay. Ah be, ne kadar saçma oldu.
Arkadaşlar bak. Valla biriniz internetle oynuyor şu anda.
Lak yapıyorum sana ya. Hala anlamadın mı?
Vallahi sen var ya çakalsın da onlar bize sökmez ya.
Aa.
Arkadaşlar golü izleyelim çünkü hani
Vallahi ben yine yoğun hislerimle hissettiğim skoru söyleyeyim. üç bir kazanacağız diye düşünüyorum.
hayır, siz kazanacağınız bir de iki fark mı olacak diye düşünüyorsun.
Aynen.
Hani mest olacağım izlediğimizde. Diaz bu arada seksen iki overall olmuş bu yıl. Ama kendisi Griezmann'ın Griezmann'ın çakması.
Yalnız çok itici ya.
<laughs> O neydi ya? Niye öyle bir şey yaptı bu? Rakitic geriye dönüyor. Erken dönüyor çünkü orta sahaya onun varması zor. Ağır bir oyuncu olduğundan.
Evet, Real Madrid'in de maç boyu atacağı tek golü izledik ve artık başlayalım bakalım.
Büyük ihtimal bir sıfır bitecek maç o zaman. Beyler ben bir şey e, oyuncu değiştireceğim.
Ah, ah.
Oo.
Kaleciyi ben alayım oyundan da çünkü boşuna oynuyor kalede.
Alamadım.
Evet arkadaşlar, yirmi yedinci dakika Serdar'ın bu lafını unutmayın.
Tam bunu söylerken.
Bir de maç sonu görüşelim.
Ama
Hayır, bir de tam bunu derken az da topu alıp gole gidiyordum yani. Gol olur o.
aa süper. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Aa!
Suarez'in bu arada oyuncu kartında da var galiba bu.
Hadi.
İçinden geçme. Adamların içinden geçiyor. Yani
Ama Suarez iyi içinden geçiyor biliyorsun.
vallahi bilmiyorum da
Suarez bu konuda iyi yani.
ya benze abi laktan oynayamıyorum ben ya. Niye böyle oldu bilmiyorum ama yani şu an üç sıfırdı.
Ciddi misin?
<laughs>
<laughs> Yemezler. Ah o.
Oo. Atıyordu ama ya şaka maka.
Direkler mirekler bize sökmez arkadaşlar.
Hadi şimdi hızlı çıkalım. Bayağı bir boşluk vardı.
Ya ulan Modric sen yapma bari ya. Ben de o.
Evet, iyice bunalttık.
Ve Gareth Bale sanki daha hızlıydı önceki maç şeyde ya, oyunlarda.
iki bin on sekizde değil mi?
Ya adamı hani daha
iki bin on sekizde en üst seviyedeydi.
daha güçsüz yapabilirsin adamı da. Yani daha yavaş niye yapıyorsun Konami? Ey Konami.
Adam yaşlanıyor, yavaşlıyor sonuçta ya.
Ha?
Apo bence hani birden ikiden oynadığımızı birden iki oynadığımızı artık itiraf edelim. Ee,
Aynen.
Eğer canlıdan oynuyorsanız bir kupon daha yapın.
evet bunu da
Bu kupon yatacak çünkü arkadaşlar.
<laughs> üç bir diyorum, bakın unutmayın bunu.
üç bir iddialı ya şu an için.
Şaka yapıyorsun. Çok rahat.
Yani şey gibisin, Ersun Yanal, Ersun Yanal gibisin, iddialı konuşuyorsun.
Ah tabii. Hayır ya.
Neyse. üç iki olur ya.
Bir saniye, ben arkadaşlar Salah'ı arıyorum. Kanka sen yatabilirsin. Sen yok yine gitmiyorsun kanka, tamam. Yat sen lojmanlarda. Hadi görüşürüz.
<laughs> Lojmanlarda mı?
Aynen. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Anfield Road lojmanları mı?
Ben şey oyuncu maaşını ödeyemedim onun. Biraz e, kulüpçe My Club'da tasarrufa gittik. Ondan dolayı.
Üzgünüm ama Salah'ı uyandırmak zorunda kalacaksın.
<laughs> Bence deliksiz uyur bu akşam o ya. <laughs> Bana öyle geliyor ama. Ki oyunda
Ya Barça'da yıllardır bu sıkıntı var.
aynen.
Ben şeye hoşuma giderdi o genç çocuk. Neydi onun ismi ya? Kiralık verdiler de şimdi.
Münir mi?
Münir Edda, Eldaddi'nin El Haddadi miydi neydi?
<laughs> Evlat.
Değişik. Offside yok ya, böyle bir şey var mı?
Arkadaşlar yani bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk benim çok sinirimi bozdu ya. Ne bu Griezmann?
Serdar abi niye bunun yüzünü gösteriyorsun ya? Baksana şunu.
Bir de Griezmann çakması gibi.
Çok itici ya.
Ben start'a bassam geçiyorum abi.
Hakikaten çok itici ya.
Golü geçiyorum ben. Yok adam yok abi alabileceğim. Bir şey söyleyeyim mi?
Dönüşünü yapabilir miyiz acaba?
Marcelo'yu aldım Gareth Bale'in yerine. Hani saçma saçma şeyler yapıyorum şu anda. Kendimce böyle oyunu keyifli hale getirmeye çalışıyorum. Çünkü oyun bitti benim için. Belki kalecinin yerine Marcelo'yu alırım falan. O tarz şeyler yapacağım. Apo'nun bu gidişleri çok tehlikeli. Dikkat etmem gerekiyor. Gol.
Ya bir şey yok ama burada ya. Şey, e, Fener Alkmaar'la oynuyor yıllar önce. E, Deniz Barış kadroda yok.
Marcelo.
Bütün maç Deniz Barış dedi bir tane orta sahada Maldonado'yu bizim.
Onun bir de şey vardı ya.
Ee, bayağı güzel gol yiyoruz bu arada. Hem penaltı hem gol vardı.
Değil mi? Doğru doğru.
Bir de şey Ömer Üründül'ün dört gol dışında Lewandowski hiç sahada yoktu diye bir lafı vardı galiba. Şampiyonlar Ligi'nde dört gol mü ne atmıştı? E daha ne yapsın değil mi yani?
Ömer Üründül'e bir de kese atmasını bekledi herhalde.
Heh.
Abi değişik değişik hareketler yapıyorum ya.
Ya bence de çünkü maç bitti. Aha!
Gol be, gol be.
Abi kendimi asla kendimi asla affetmeyeceğim ya.
Ve geri dönüş başladı. Messi geri dönüşü başlatıyor.
Böyle iki oyuncudan nasıl gol yiyebilirim? <laughs> Bir gaza getireyim sizi. E şu an gerçekten gol mü yedim ben ya?
Evet. İşte orada Suarez'in saçma hareketleri, Semedo,
Bir de Messi yani. Arkasında Varan var. Ama hedefe ilk varan kazanıyor ya, o yüzden
Ah Serdar ah. Sana bir kagen açtım. Bir küçük kagenini açıyorum senin için.
bir açılmamış gegeniniz kalmıştı zaten. <laughs> Onu da iyi yaptı.
Vidal artık hiçbir şey alabilecek durumda değil.
Yalnız e, yemeden bir gol atarsak Serdar'ın eli ayağı titrer diye tahmin ediyorum.
Dur ben şunu atayım da hiç...
seksen üçe kadar ben dakika belirledim kendime. Şey, oy yok artık.
Ya yüzyılın golü şu son şeyde kaçtı ya. O son pası atmayacaktık.
Ah.
Semedo'nun orada ne işi var ya?
Gelme gelme Kroos. Takım bile artık <laughs> baktı sizden bir şey olmayacak. Kendi başına buyruk.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Suarez bir türlü kontrolü alamadım ya.
Topu indiren Marcelo bu arada. Orada bir çirkeflik seziyorum ama
Pique'den Benzema'ya bir asist ama tersi gelmedi.
Niye ya? Kırm- kırmızı kart görme challenge değil mi bu?
<laughs> yani böyle gollerle belki hani maçın o şeyini alabilirsiniz diye düşünüyorsunuz ama zor.
Abo. Bayağı kestin yalnız.
Arkadaşlar şimdi tabii ben burada e, sizin söylediğiniz o söylemleri tekrardan kırpıp e, videonun aralarına serpiştireceğim.
Ben çok
E,
Yapar.
konuşmadım yalnız.
şimdi maç
Yapar.
Ben çok konuşmadım yalnız.
maç bitmek üzere. En azından şimdi gerçek fikirlerinizi alalım. Hani hakikaten kazanmayı düşündünüz mü?
Çok eminim ben.
Peki mesela
Ben kazanabileceğimizi düşündüm sadece.
anladım. Peki hani hangi içkiyi kullanıyorsunuz?
Emin değildim yani.
Ne içiyorsunuz siz? Bunu nasıl düşünebilirsiniz ya? Ha bu arada kötü oyuncular değilsiniz.
Yalnız
Barcelona zaten kötü bir takım bence. İşte hani yedek yok, bir şey yok. Hadi en azından as kadrosu şeyin güzel Real Madrid'in. Bir Gareth Bale'i bile tutamadınız. Yani bir Diaz'ı, yani Griezmann çakması adamı tutamadınız ya.
Bilmiyorum, benim moralim çok bozuldu. Bir yorum yapamıyorum.
Arkadaşlar maç dört bir, üç tane de kurtarışı var kalecilerinin. Gerçekten konu Salah olunca ben askerden yeni gelmiş gibi oluyorum. Arkadaşlarımın bir kabahati yok. Çünkü Salah konusunda çok hassasım. Beni çok gaza getirebilen bir oyuncu. Ee, o yüzden çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Arkadaşlarım sizin e, bu arada meydan okuma olarak bir şey başlatalım mı ya? Bu meydan okuma olsun.
Ben şu an başlatıyorum. Şu an ben başlatıyorum.
Ne başlatıyorsun?
Zaten sen bu öneriyi yapmadan önce planlıyordum kafamda.
Aa, içeriğimi çaldın diyor bak bana.
Ee, şimdi yok yok içerik, içerik olarak değil.
Şimdi.
O Salah'ı sana sildireceğim. Yani yeminim olsun.
Tamam.
<laughs> Yeminim olsun diyorum bak. <laughs> O Salah'ı sana sildireceğim.
O zaman Apo'dan Yeminim Olsun şarkısını
O zaman <laughs> bunu koyardım da şimdi telife girer. Şey diyeceğim. O zaman Salah'ı silme. Düşünsene şeyin koptuğunu, sesin koptuğunu burada.
<laughs> koptu.
Salah'ı sil-
<laughs>
Koptu zaten. Arkadaşlar bunu da gördük ya. Sistem bile söyletmedi bunu.
Hayır hayır kopmadı be.
Çok yakın zamanda Salah gidiyor.
Ben bile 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 sustum.
Ha neymiş? Konuş tekrar.
Salah'ı silme bir şeyi onun adını getiremediğim için sustum. <laughs> Bir şey diyemedim çünkü.
<laughs> Ama çok güzel bir hava yarattın orada. Kopma havası yarattın.
Meydan okuması diyelim.
Tebrik ediyorum.
Salah'ı silme meydan okumaları bu birincisiydi. O, böyle bir şey olsun. İstediğiniz zaman bana meydan okuyabilirsiniz.
Tamam, bu seriye devam edelim.
Bütün meydan okumalarınıza okeyleyeceğim arkadaşlar. Birebir maç olabilir. İkiniz, üçünüz birleşebilirsiniz. Mustafa'yı çok şey yapmayın arkadaşlar. Mustafa'yı hani olaya katmayalım. O şimdi çamura mamura yatar çünkü. Ama istediğiniz kişi bana meydan okuyabilir. Bilginiz olsun. Neyse fazla uzatmayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bakalım bana Salah'ı hangi videoda sildirebilecekler. Var mı söylemek istediğiniz son bir cümle? Talk show programı gibi oldu.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Salah'a selam, damara devam.
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.